Kısa bir süre önce Türkiye'de Instagram'a erişim kısıtlandı. Milyonlarca kullanıcı akışlarını yenileyemedi veya paylaşım yapamadı. Bu ani kesinti kullanıcılar arasında büyük bir şaşkınlık ve hayal kırıklığı yarattı. İnsanlar memnuniyetsizliklerini dile getirmek için diğer sosyal medya platformlarına akın ederken, #Instagram Türkiye'de engellendi etiketi hızla yayıldı. Twitter ve Facebook gibi platformlarda kullanıcılar tepkilerini dile getirdi. Bu, Türkiye'de sosyal medya platformlarının kısıtlamalarla karşılaştığı ilk sefer değildi. Daha önce de benzer kısıtlamalar yaşanmıştı ve bu durum kullanıcılar arasında endişe yaratmıştı. Instagram yasağının ani olması ve boyutu, yaygın endişe ve spekülasyonlara yol açtı. İnsanlar, bu kısıtlamanın ne kadar süreceğini ve neden uygulandığını merak etti. Birçok kişi, ülkede ifade özgürlüğü ve bilgiye erişim için doğurabileceği sonuçlar konusunda endişelendi. Bu tür kısıtlamaların uzun vadede toplum üzerinde olumsuz etkileri olabileceği düşünülüyor. Instagram yasağının haberi yayılırken, sosyal medya infial ve kafa karışıklığıyla çalkalandı. Kullanıcılar, bu ani değişikliğin nedenini anlamaya çalışırken, sosyal medya platformlarında hızla yayılan spekülasyonlar ve teorilerle karşılaştılar. Kullanıcılar, hayal kırıklıklarını dile getirmek için Twitter ve Facebook'a akın etti. Bu platformlarda Instagram yasağının etkileri ve olası sonuçları hakkında yoğun tartışmalar başladı. Ve #Instagram Türkiye'de engellendi etiketini kullanarak deneyimlerini ve endişelerini paylaştı. Bu hashtag kısa sürede trend oldu ve binlerce kullanıcı tarafından paylaşıldı. Pazarlama ve satış için Instagram'a büyük ölçüde güvenen işletmeler özellikle etkilendi. Bu işletmeler, müşterilerine ulaşmak için alternatif yollar aramaya başladı. Platform aracılığıyla çevrimiçi mağazalar ve müşteri tabanları oluşturan küçük işletme sahipleri, kendilerini aniden ana gelir kaynaklarından kopmuş buldular. Bu durum birçok küçük işletme için büyük bir darbe oldu. Yetkililerden net bir açıklama gelmemesi, belirsizlik ve endişe duygusunu daha da artırdı. İnsanlar bu durumun ne kadar süreceğini ve gelecekte neler olacağını merak ediyordu. Instagram yasağı için resmi bir neden açıklanmazken, birçok kişi bunun siyasi hassasiyet veya ulusal güvenlik endişeleriyle bağlantılı olduğunu tahmin etti. Eleştirmenler, bu kısıtlamaların genellikle siyasi amaçlı olduğunu ve anlatıyı kontrol etmeyi ve muhalefeti sınırlamayı amaçladığını savunuyor. Yasağın şeffaflıktan uzak olması ve net bir gerekçeye dayanmaması bu endişeleri körüklüyor.
Dijital çağda sansür, ifade özgürlüğü ve bilgiye erişim hakkı hakkında önemli soruları gündeme getiriyor. Instagram yasağı, Türk kullanıcıları, bağlantı kurmanın, paylaşmanın ve iş yapmanın yeni yollarını bulmaya ve uyum sağlamaya zorladı. Bu yasak, birçok insanın günlük yaşamını ve işlerini etkiledi. İnsanlar, sevdikleriyle iletişim kurmak ve işlerini yürütmek için alternatif yollar aramaya başladı. Birçoğu, ağlarıyla bağlantıda kalmak için Twitter ve Facebook gibi alternatif sosyal medya platformlarına yöneldi. Bu platformlar, kullanıcıların iletişimde kalmalarına ve bilgi paylaşmalarına olanak tanıdı. Diğerleri ise, kısıtlamaları aşmanın ve Instagram'a erişimi yeniden kazanmanın bir yolu olarak sanal özel ağları veya VPN'leri keşfetti. VPN'ler, kullanıcıların internet özgürlüğünü yeniden kazanmalarına yardımcı oldu. Ancak bu alternatiflerin kendi sınırlamaları var. Yavaş internet bağlantıları ve erişim sorunları kullanıcıların deneyimlerini olumsuz etkiledi. Yasak, bilgiye erişimin ve iletişim kanallarının keyfi kısıtlamalara tabi olmadığı, çeşitli ve açık bir internetin önemini keskin bir şekilde ortaya koydu. İnternet özgürlüğü, modern toplumlar için vazgeçilmez bir değer haline geldi. Alternatif platformlar ve geçici çözümler aramak, birçok Türk Instagram kullanıcısı için yeni bir normal haline geldi. İnsanlar haber ve güncelleme paylaşmak için WhatsApp ve Telegram gibi mesajlaşma uygulamalarını kullandıkça, bu uygulamalarda bir aktivite artışı görüldü. Bazı işletmeler, Pinterest ve TikTok gibi platformlarda çevrimiçi varlıklarını yeniden inşa etmeye başladı. Türk kullanıcılarının uyum sağlama yeteneği ve direnci, bu yeni dijital dünyada gezinme çabalarında açıkça görülüyor. Instagram'ın Türkiye'deki geleceği belirsizliğini koruyor. Olay, internet özgürlüğü, sansür ve hükümetler ile teknoloji devleri arasındaki güç dinamikleri hakkında kritik bir tartışmayı ateşledi. Bu durumun sonucu, Türkiye'de dijital hakların ve çevrimiçi ifade özgürlüğünün geleceği için geniş kapsamlı etkilere sahip olacak. Yalnızca ortak eylem ve bu değerlere ortak bir bağlılıkla, dijital alanın bağlantı, ifade ve güçlenme için bir platform olarak kalmasını sağlayabiliriz.